Kanalıma herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere enfes bir su böreği tarifiyle karşınızdayım. Dilerseniz su böreğimizin yapılışına geçelim. Öncelikle 4 yumurtamızı kabımıza alalım. 4 adet yumurtamızı kabımıza aldık. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, yumurtamızı, tuzumuzu güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi 5 su bardağı unumuz var. 5 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Dediğim gibi yumurtanın öncelikle unumuzu kontrollü bir şekilde koyup karıştıralım. Çünkü yumurtanın iriliği ufaklığına göre değişebiliyor. Unun kalitesine göre değişebiliyor. Bu yüzden kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edip karıştıralım. Hamurumuz çok katı bir hamur olmayacak. Gayet akışkan. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Şimdi güzel rulo yapıp beze halinde keseceğiz. Evet, 10 pazımız çıktı. Şimdi güzel bir şekilde açmaya geldi sıra. Evet, pazımızın birini açıyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Pazımızı şöyle bir kenara alıyoruz. İkinci pazımızı da açtım güzelce. Diğerinin üzerine koyuyorum. 10 pazımız var. 10 pazımızı da bu şekilde açıyoruz. Evet arkadaşlar, 10 pazımızı da bu şekilde açtım. Aralarına un serpiştire serpiştire üst üste koydum. Tek açamayanlar bu şekilde tamamını da açabilirler. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açılıyor. Kesinlikle bir yırtılma falan hiçbir şey yoktur. Şöyle de bakabilirsiniz. Arada bir altlarını kontrol edin. Yapışmaması için.
Güzel bir şekilde tekrar unluyoruz. Bu çok önemli bir detay. Tek tek açıp zaman kaybetmektense bu şekilde çoklu açmak çok daha pratik oluyor. Tavsiye ederim. Güzel bir şekilde unluyoruz. Açıyoruz şimdi tekrardan. Şöyle güzel bir şekilde. Su böreğin hamuru kalın olmaması gerekiyor. Kalın olursa hamur düşer, hamurumsu bir tat olur. Hiç güzel bir lezzet elde edemezsiniz. Bu yüzden olabildiği kadar ince bir hamur açın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu incelttim. Gördüğünüz gibi alttan teker teker. Önce büyütüyoruz, üst üste koyup sonra da inceltiyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi kesinlikle bir yırtılma, mırtılma bir şey yok. İnceliği de çok güzel, süper. Şimdi bu hamurumuzu güzel bir şekilde bir kenara alıyoruz. Şimdi diğerlerini aynı şekilde inceltiyoruz. Evet, pazılarımı güzelce açtım. İncecik bir şekilde. Şöyle de gösterebilirim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları güzel bir şekilde üst üste katlayıp kaynar suda buluşturmak üzere topluyoruz. Toplamda 11 pazımız, yani bir tepsi, orta boy bir tepsiye denk geliyor arkadaşlar. Bir kere daha gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle Şöyle kaşıkla sağa sola yapraklarını şöyle açıyoruz yapışmaması için. Gerçi yapışsa da açılır arkadaşlar. Kesinlikle hani yapışma hamur olmaz. Dediğim gibi 30 saniye, 30'a kadar saymanız yeterli olacaktır. Şimdi bu şekilde alıyoruz. Soğuk suyumuza buluşturuyoruz hemen. Tamamını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tenceremde fokur fokur kaynamış olan suyun içerisinde 2 yemek kaşığı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz var. Şimdi açtığım su böreğim hamurunu içine atıyorum. Şöyle güzel bir şekilde yapışmaması için sürekli kaşıkla ittiriveriyorsunuz. Yani yapışmaması için açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ortalama yani 30 saniye falan kalması yeterlidir. Şimdi bunu güzelce buz gibi suyun içine hemen buradan alıp atacağız. Evet, suyun içinden şimdi buz gibi suyun içerisine şu şekilde bekletiyoruz soğuması için arkadaşlar. Şöyle elimle de göstereyim. Gördüğünüz gibi kesinlikle bir yırtılma falan yoktur. O kadar güzel ki. Yani yırtık olsa bile hiçbir problem olmaz. Şöyle gösterebilirim size. Böyle tepsimizin içerisine suyunu bırakması için altında temiz bir bez olur, dülbent olur. Bırakıyoruz. Evet, tepsimizi güzel bir şekilde yağlıyoruz. Artık su böreğimizin katlarını açacağız. Tamamdır. Su böreğimizin ilk katını açtım. Şöyle güzel bir şekilde yerleştirdim. İlk katına 150 gram tereyağı eritilmiş, 100 gram da normal sıvı yağ güzel bir şekilde tabanına. Evet, alta şu an tabana 5 kat dizdim. Her kat serdiğimde tereyağıyla sıvı yağ güzel bir şekilde ekleye ekleye serdim. Şimdi güzel bir şekilde peynirini ekliyorum. Normal köy peyniri de ekleyebilirsiniz. Diğer tuzsuz peynirlerden de ekleyebilirsiniz. İsteğe kalmış bir şey. Biz hani ailem bu şekilde çok sevdiği için ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar.
Peynirini de her zaman bol kullanıyorum çünkü çok güzel oluyor. Şimdi biraz da 100 gram kaşar peynir rendeledim. Çok güzel bir tat veriyor. Şimdi haşladığımız yufkalarının diğer katlarını güzel bir şekilde her katını yağlaya yağlaya tekrardan dizmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımızın da her katına yağ sürerek tamamını dizdik. Şimdi artık yüzüne güzel bir şekilde yağını sürüp önceden ısıtılmış 200 derecede fırında nar gibi kızarana kadar bekleyeceğiz. Evet, böreğimiz çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi su böreğim pişti. Harika bir görünüm. Şimdi sıra tepsimizi güzelce soğumaya bırakacağız ve tepsimizi ters çevireceğiz arkadaşlar. Hep birlikte sonucu göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tepsiyi su böreğimizin üzerine alıyorum ve şöyle ters çeviriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Harika bir görünüm arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun.